Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim ama boş verin, yanında Çınar var. Çınar, şımarmadan kendini tanıt lütfen.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Çınar Durmaz. Ee, kostümüm çok güzel değil mi?
Evet, hiç benden çalınmış değil.
Yo, ilk Utku bulmuştu ama bana da çıktı çok güzel diye ben de giydim.
Neyse arkadaşlar, Kar Vadisi'ne gidiyoruz bugün. <coughs> Biraz macera yaşayasamız geldi de.
Kar Vadisi'nde bosslarla savaşacağız.
Evet, çok iyi bir şey.
Boss.
Hayalim bosslarla.
Boss, dost var mı dost?
Hadi Çınar gel. Yüzde kırk dört ilerlemem var.
Eğilerek girdim.
Ey Türk gençliği. <laughs>
Utku da her şey bir şey buluyor arkadaşlar.
Aynen aynen aynen. Hadi arkadaşlar.
Aynen kanka, Aras kargo. Var mı bir tane yiyecek kargo?
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Para toplayacağım ben. Ya nereye gidelim?
Ben Tokyo...
Boss'un oraya gidelim.
Ha gel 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 boss. Boss, toz.
Ben senin yanına geliyorum.
Oo!
Arı var burada.
Niki.
Kar Vadisi'nde arı mı olur? Arı bizden kaçıyor.
Arı ya. Hadi gel gidek.
Ben arkandayım. Aa, şunun anahtarını. Dur, sandık.
Hayır hayır gel gel.
Sandığı açtım.
Gel. Bir, iki, üç. Ya Çınar gel şuraya.
Nereye?
<gasps> Oo, koca ayak.
Koca ayak.
Ayakları gerçekten kocaymış.
Ayakları yok.
Ya Çınar.
Ayakları bir tane var mı yiyecek? Utku, ben sadece boss'a bakıyorum.
Çınar zıpla.
E bu çok kolay.
Aa.
Vuruldum.
Çınar vur. Bum.
Aa, o zaman vuruyor muyuz?
Sence?
Ben öldüm, sakın ölme. Hadi yirmi dört saniye arkadaşlar, ben öldüm. Koca koca ayağın ayağını öldük arkadaşlar.
Ya! Arkadaşlar hemen geliyorum ben. Dur, reklam izleyip hemen.
Aa!
Hadi Çınar. Çınar. Çok hızlı bir geçiş.
Videoyu başla.
Başlat. O kafa attım.
Ya bu ne?
Ya. Ya ne yaptık? Hemen bir reklam daha. Arkadaşlar başladık.
Ben daha doğmadım.
Çınar doğmamış. Boş varın.
Yatıyorum yerde arkadaşlar. Kenara bakın. Utku bir can.
Ve koca ayağın ayaklarını.
Koca ayağın ayağını Utku.
Oo, ayaklarına oturdu.
Ayaklarını, anahtarı ben alayım. Anahtarı ben alayım. Hadi lütfen.
Al al.
Utku çok teşekkürler.
Ne? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu ya?
<laughs>
Açtı. Yedi oldum.
Açtın da ben nasıl öldüm? Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar gördünüz mü siz de?
Ya oha ya. Değil mi? Bu sayı gibi bir şey var. Ha, boş verin siz. Ya boş verin, boş verin. Aman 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 aman. Tamam kapat.
Utku ayıp oluyor.
Hmm. Hadi gidelim.
Arkadaşlar Utku böyle işte.
<laughs>
Onun normali bu.
Ya.
Siz daha kötüsünü görün.
<laughs> Arkadaşlar Çınar benim hakkımda ayıp ayıp şeyler konuşuyor ya.
Ayıp koca ayak mı? O ne?
Koca ayağın ayakları gibi.
Utku beni bekle.
Evet evet Spiderman.
Bir tane daha anahtarla bir yere açarsam açmadığım çöle girebiliyorum Utku.
Spiderman'leri biteriz.
Spiderman, Spiderman var mı? Bir tane yiyecek Spiderman'den.
Ben puzzle'ı yapıyorum.
Onu ben yapayım lütfen. Anahtar ben alıyorum. Utku hadi lütfen. Son bir hamle bırak ben yapayım, tamam.
Tım. Tım tım C beş iki var.
Tamam mı? Tamam mı?
Baba harbi çok, çok tımpa.
Baba harbi Utku'yu bulamıyorum.
Niki ol.
Utku'yu gerçekten bulamıyorum arkadaşlar. Taşlı bir yerlere gitmiş. Ay puzzle'lı o. Puzzle var mı bir tane? Yemek istiyorum. Arkadaşlar benim karakterimdeki keçi boynuzları gördünüz mü? Yakıyor. Ateşi yakabilirsiniz böyle.
C beş ağrı iki var. Baba harbi çok ağrı.
Baba arıya dönüştü. Ne diyoruz biz? Arkadaşlar özür dileriz. Biraz saçmaladık.
Ağrılara biteriz hocam.
Arılara Utku bitermiş. Ama başlarım ben.
Ya şu an ne yaptığımın hakkında bir gram fikrim yok.
Benim var mı?
Var.
Bir gram varmış. iki gram var. Utku'yu deli ediyoruz part dokuz.
Pıt bir.
Part dokuza siz bakmayın. sekizleri, sekize kadar ne zaman yaptık?
Ya biz ne diyoruz şu an?
Seni diyoruz. Seni konuşuyoruz.
Çınar şımarma please.
Utku şımarma please.
Videomuz bozulacak.
Utku şımarma. Utku şımarmaz mısın?
Ya Çınar gerçekten sus.
Tamam tamam.
Ya, ya deli miyim ben ya?
Utku o puzzle'ı ben yapsam.
İyi sen yap hadi.
Tamam yanına ışınla. Aa arkadaşlar Minecraft'ta değildik, unuttum, özür dilerim.
Ya Mike. <laughs> Çınar hala Minecraft oynadığımızı sanıyor ya.
Biraz beyin karıştı. Brawl Stars oynamıyoruz.
Ya
Yapabildin mi?
Hayır.
Ya neden?
Ya C beşlere iki var.
Ya yok, yoğurt var.
Evet. Ha, biz baştan mı başlatsak daha düzgündü.
Baştan mı başla?
Bir daha başla. <laughs> Ya Çınar sen yapsana gel.
Ya Utku. Ya, ya benim tablet kapanmış.
Ne?
Arkadaşlar çok özür dilerim, geliyorum.
Oha, şifreyi gördüm. bir iki üç dört X.
Ya arkadaşlar tabletimi çalarlar. Neden söyledim?
<laughs> Arkadaşlarımız çok iyi kalpli, o yüzden tabletlerimizi çalıyorlar.
Hmm.
<laughs> Neyse boşver ya. Hadi Çınar gel.
Ben yeni girdim buraya. Utku sen oraya nereden gittin?
Çınar benim ekranımdan bir bak.
Şuradan mı tırmanacağım?
Evet tırman oradan.
Sen beni izle.
Tamam ben sen tırman.
Bak nasıl parkur yapıyoruz. Arkadaşlar da izlesin.
Maviye gel. Zıpla. Şimdi oradan A A. Ya nereye gidiyorsun?
Ne oldu?
Mavi var ya. Şu kahverenginin üstündeki mavi var ya.
Ha.
Evet bir, bir aşağıdan in. A artı A artı B. Ben yapayım mı? Ver. Evet. Hayır. Çınar sen benim yerime oynasana. Saçma saçma hareketler yapabilirsin.
Ben de düştüm yanlışlıkla.
Ya of.
Senden yapıyorum. Arkadaşlar Utku'nun yerine şu an ben oynuyorum.
Oğlum.
Yani Utku oynamıyor böyle güzel. Ee, düştüm arkadaşlar. Siz oraya bakmayın.
Sen al tableti, ben yaptım seni.
Teşekkürler.
<laughs>
Öyle asılı kalsın. Şuraya bak. Bakacağım.
Evet.
Hayır.
Hadi iglola. Oo, anahtar buldum. Çınar şey yapmana, puzzle yapman.
Ben açabilir miyim? Ben aç ben açabilir miyim?
Ee,
Utku.
Sigma C beş iki. E, bu bunun değilmiş ki zaten.
Hayallerimi darmadağın.
Tofaş vallahi.
Tofaş. Ne alaka şimdi?
Bilmiyorum da biri var buralarda. <gasps> Buğra C beş. <laughs>
Utku. O izlerse ne olacak?
Ee, buralar seyretmesin. Buralar seyretmesin bu videoyu. Ya da Aa!
Utku yaptım. Yaptım.
<gasps> Oo! Hemen aç.
Nereyi?
Nereye mi?
Nereden açıyoruz?
Ya niye yaptın o zaman?
Ha.
Ben şu an nerenin an?
Ha, burayı açıyormuşuz.
Evet birini
Utku sekiz oldum. Çöle gidelim.
olur. Arkadaşlar video
Arkadaşlar reklam izliyorum bir dakika.
bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar senin için bir dakika.
Bakın hatta reklamda olduğum gözüküyor.
Oha.
Bu nasıl bir teknoloji değil?
<laughs>
Şimdi gidecek mi? Gitti mi?
Ney?
Reklam şeyim. Gözüküyor mu?
Evet.
Daha çıkmadı. Bir dakika, çıkınca söyleyeceğim. Gitti mi?
Ah şimdi.
Ha.
Hadi arkadaşlar.
Teknoloji gelişmiş arkadaşlar. Hadi çöle gidelim.
Ay köyüne.
Çöle gidelim. Çöle gidelim. Haydi gidelim.
Bir motup çölü. otuz bir.
Gel.
Arkadaşlar özür dileriz. Reklam çıktı. Pozo falan diyordu, anlamadım ben de.
Utku izlemedi. Ben de konuşuyordu.
<laughs>
Çöle geldik arkadaşlar. Yani ben girdim.
Oha. Yani ben geldim.
Ben girebildim sonuçta.
<laughs> Çınar iki traktörün ya iki A T V.
İki traktörün iki traktörün tekerini aldık arkadaşlar.
Ha bak iki tane A T V'miz var.
Yes.
Çınar ilk önce gel beni takip et.
A T V ile ama.
Şurada piramit var ya, piramit.
He.
Oraya gideceğiz ilk.
Piramit nerede lan?
Piramit. Ya <laughs> arkama binebiliyor musun?
Aa! <laughs> Ya.
Gelsene arkama.
Yok, ben piramide gidiyorum.
Ya Çınar beni bekle.
Ya biraz hızlı gittim özür. Piramide çıkıyorum ben Utku.
Ya yanlış yere gidiyor.
Fiziğe, fiziğe şey yok. Oo. O neydi? Çok güzel. Oy, A T V'ye bakın arkadaşlar. Utku beni göstersene be arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar. Ya bir dakika Çınar.
Ne oldu? Oo. Arkadaşlar ben piramidin tepesine A T V ile tırmandım. Fiziğe şey okuyoruz.
Fiziğe meydan vakti.
Aa!
Aa.
Aa, A T V'den indim A T V sürerken. A T V kaçtı.
Çınar. Çınar piramitte bir tane açıklık var ya.
Efendim. Ya bunlar bize saldırıyor mu mumyalar?
Çınar piramitte bir kırıklık var ya.
He. Bura mı?
Çık üstüne. Ora değil, ora değil. A T V'den çık. Çık işte. Or ya.
Buraya mı?
Hayır ora değil. Ora değil. Çınar.
Neresi?
Çınar e,
Ha tamam, ismine doğru geliyorum.
gel. Bak görüyorum seni.
Ben de seni görüyorum.
Gel. Burada bir açıklık var. Bayağı iyi bir piramit. Ay, e, labirent var.
Bırbaramant mı?
<laughs> Beni takip et hadi.
Geliyorum. E burayı ben videoda görmüştüm. İyileştim.
Ya benim videom.
Yo, ben Adal'ın.
Ya Adal bunu mu oynuyor?
Yo.
Yo mu?
Adal sen izlemedin.
Gel şimdi.
İzlemedin değil mi Adal?
Ee, hayır.
Adal izledi mi? Bana kızar.
Gel aşağısı var.
Ya iki saattir seni takip ediyorum.
Çınar aşağıda nereye gidiyorsun?
Ya yanında yürüyorum.
He, şuraya giriyoruz.
Mumyaların yattığı yer mi bu?
Nasıl gireceğiz?
Ee bu ne? Ya özür.
<laughs> Özür. Ya nasıl yapacağız?
Anahtar yok çünkü. Nasıl açar kapıyı?
Beni takip et gel.
Hadi biraz A T V ile drift atalım.
Hayır hayır beni takip et gel. Ben çözüm yolunu buldum.
Arkadaşlar ben ne istiyorum, bu ne istiyor?
Ya.
Kimin fikri daha güzel? A T V'de Çınar'dı. Benim fikrim mi? Benim fikrim A T V'de drift at- Ay çölde A T V ile drift atmak.
Ya Çınar beni takip et.
Utku'nunki kap. Ya et, gelemiyorum düştüm.
Piramidin girişi var ya, piramidin girişi var ya, oraya gel.
Ya ben daha buradan çıkamadım ne?
Ya bir de drift atalım <laughs> diyor ya.
E, çıkınca atalım.
Oo.
Utku neredesin sen ya?
Şu piramidin girişi var ya.
Ha girişte mi?
<laughs> Oraya git.
Girişe mi gidelim?
Ya. Para para.
Ben piramide tırmanıyorum. Aa, para var piramidin üstünde.
Ne?
Aldım ben.
E bana da geldi. Hadi gel.
Neredesin? Ha tamam gördüm.
Hadi Çınar sen.
Uhu.
Tamam ben giriyorum.
Nereye?
Hadi gel.
Ha oraya mı?
Uy.
Dur can alayım. Ha.
Girdim. Buradan gel.
Geldim.
Ne?
Oo. Utku bu ne?
Beni takip et gel. Ya bir gel buraya.
Bir geliyorum.
Şey zombiler.
Sen git, ben seni takip ediyorum.
Zombiler. Ben de bilmiyorum ki, sallıyorum öyle.
Ne? Sen beni takip et biraz.
Tamam.
Gel.
Zombiler çıkabilir.
Gel sen gel.
Zombiler çıkabilir. Kaçacağız.
Aman ne yapalım.
Aman ne yapayım.
Minecraft'taki bir Netherite'la öldü. Aa bu ne?
<laughs> Aa.
Yok öyle işlemiyormuş bu konu.
Aa.
Buradakiler güçsüzmüş.
Nerede? Şey rastgele.
Utku burası nereye?
Çıkmaz bura.
Senin labirentine.
Bura çıkmaz. Ya ben mi yaptım sanki?
Sen yapmadın mı?
Hayır.
Arkadaşlar Utku yapmadı mı?
Ay Çınar yapmadım.
Ya benim bir canım var. Bir can versene bana.
Ya ha çıkmaz değilmiş, bura gel.
Ya çıkmaz.
Değil. Evet gel.
Dur can alsaydım da.
Gel senin canın kaç?
Bir.
Ne?
Zombiyle savaştık lan.
Ya he buralarda da var can, gel.
Ee ben hareket edemiyorum.
Çünkü daha gelmen ha. Çınar buradaki canları al.
Benim kafamda mı zıplıyordun sen?
Çınar.
He.
<gasps> Çınar canları al, canları al.
Koruyucu mu?
Kaç. Kaç kaç.
Buradan kaçacağız mı?
Bak düğmeler var ya, o bir karenin üstüne.
Öldüm.
Ne? Arkadaşlar şarjım az kaldı. Ekranımız karardı.
Ya iki canım kaldı. Arkadaşlar Çınar oyunu bıraktı.
Öldüm ben arkadaşlar.
Çınar ben de şarja takmam lazım tabletimi.
Hemen getireceğim. Şunu bir öldürelim.
Oh bir tane ezdim. Benim şarj aletim var. Şarj takacağım.
Nasıl öldüreceğiz bunu?
Ya şeyler var ya, kareler var ya.
He.
O karelere gelince düğmelere basacağız. Ha, bunun gibi. Son bir kez.
Heh, ben yaptım.
Ben yaptım yani.
Kendi şeylerini öldürüyor.
Biraz deli çünkü. Aa ezdim. Bitti. Bitti.
Anahtarı ben alayım.
Kim alırsa.
Nerede anahtar?
Ya canım iki kaldı. Hoppa.
Ben aldım.
Beni bekle o zaman.
Nerede kafes?
Şu ileride. Çınar beni takip et.
Ha gördüm kafes. Dokuz oldum be.
Ya.
Ya <laughs> açmaz olaydım.
Ben exit'e gidiyorum. Şu karşıda exit var. Ben o.
Ya beni bekle.
Ben gidiyorum sen.
Sen burayı göster. Lavın içinde yüz.
<laughs>
Ya arkadaşlar oyunda yüzebiliyoruz. Ben gerçekte de yüzüyorum. Birazcık sıcak. Ay soğuk, orada donuyorum ben.
Ya Çınar'ın sıcaklık adresi.
Ama orada nedense e, arkadaşım Ayı Mama amca pişiyor.
Ya ne diyorsun? Çınar ben tabletimi şarja takıyorum.
Tamam arkadaşım.
Sen de yanıma gel. Arkadaşım gel buraya.
Arkadaşlar da bizim ne kadar dost olduğumuzu öğreniyor. Arkadaşlar duyuyor musunuz?
Oho duyuyorlar mı?
Utku yerinde durma sadece, arkadaşlar sıkılmasın.
Çok. Çınar sus lütfen.
E ben lavda yüzüyorum.
Ya.
Lava girdim.
Hani çok soğuktu.
Hayır. E, hayır öldüm, soğuk ama.
<laughs> Öldürecek kadar soğuk.
Oradaki kareler aldım. Yenilenmiş. O, ha, gitmiş kareler.
Tam buraya oturmalık.
Utku.
Sivri. İhihi.
Ayın ayağına geliyor Enes. Arkadaşlar
Oo, çok iyi.
A T V süre drift atalım A T V.
Ben zaten öyle yapıyorum. <laughs> A T V'de A T V'de Tokyo Drift atma challenge.
Ya ben buradayım. Heh, doğuyorum bir saniye. Ya buradan nasıl çıkılıyor ya?
Ya arcade salon. Çınar arcade salonuna gidelim mi? Boss'u öldürdük hem.
Şeye gidelim. Bir kişi girebiliyor ya.
Aa doğru ya. Oraya bir kişi.
Utku drift atalım, arkadaşlar da bizi izlesin.
Ben şu an oh.
Utku beni izlesene arkadaşlar.
Şu an ben drift atıyorum Çınar.
E ben ne yapayım?
Hayır ya. Üf, eskimeyen şarkı. Neyse.
Oy.
Ve drift vakti.
Arkadaşlar
Çınar gel. Bir tane sulak bölge var. Oraya gel.
geliyorum da her yer toz olmuş.
Ha bak gel.
Süpürelim mi? E, geldim bura ne?
Hiç konu. Burada birini kurtaracağız.
Ya suya girdim.
Girersen işte deli gibi kur.
E, içeride birileri var. Timsah var. Timsah ayı Momo amca bizi öldürüyor. Ya, Utku bana kalp lazım. Hah şurada var. Kalbim bir.
Ve güzel bir kız kurtardı.
Oy A T V geldi.
Ya. Heh. Arkadaşlar reklam geldi de. Çınar sen nereye gittin?
Buraya tırmanıyorum, anahtarı alacağım.
Ne? Çöl bayağı büyük ya.
Hayır arkadaşlar.
Ben drift mi atsam? Evet.
Hayır atma.
Ben biraz Tokyo drift atacağım.
Atma.
Atacağım atacağım.
Atma atma.
Evet evet.
Ölürsün.
<laughs> Ya ne alaka? Woo, çok eğlenceli. Ya e, Ayı köyünden biraz daha eğlenceli. Yok eğlenceli değil.
Bence Akrede'den daha eğlenceli.
Ay, Ayı köyünden daha eğlenceli değil ama. Ora bayağı iyi.
Ay köyünde ne var ki?
Ya orada da drift atabiliyorsun. Orada Ayı köyü yani ilk doğduğumuz yer var.
Ha.
Ora bence en iyisi. İstediğini yapabiliyorsun.
Bence de.
Ölme ihtimali sıfır neredeyse. Bir suda boğuluyorsun ha. Başka bir şey yok.
Minecraft'ta daha... Ya ben yine Minecraft açtım. Arkadaşlar özür dilerim. Kabul ediyor. Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuzu bitiriyoruz. Videomuza yani kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve sevgiyle kalın.